Saç mı? Hadi ya. Ah. Acaba içinden bir şey tutayım mı bunu ya?
Saç birader bir. Tutma ya.
Abi o zaman bunun şeyini çektim.
Freze freze.
Çektim öyle mi çekeceğim?
Gelmesi lazım ya. Gelmesi lazım. Ses yok. Ha? Bunu alacağız birader. Yasin.
Buradayım.
Oradan sacı bozuyor birader.
Çektim mi?
Şuradan bu bir şeyle
Çektim ama mı?
Ha.
Nereye çektim ama oğlum?
Nesi oğlum?
Bizim büyük çektim ha.
Hangi büyük çektim?
Yaramaz mı?
Hangi büyük çektim oğlum?
Senin aldığımız o girmez mi oraya? Aynı dörtlü yer var işte bak.
Ha, nerede çektim ha?
Baba.
Ha, şöyle şöyle.
O ses yok mu?
Ha.
Buraya nereye vurduracağım?
Dört tane vida aynı sanki büyüklüğü.
Tamam, buradan nereye düz vurduracağım?
Dört tane.
Ha işte o sıkıntı. Deneyelim mi?
Ne yapacağım?
Biraz büyük ama.
Hacı tıklayınca gelecek de.
Yanmadı mı?
Ha çıkal bekle.
Tamam. Aşağısı tamam. Gayet iyi.
Elleme. Şimdi hacı.
Ona lan. Döne bu.
Ha?
Döne bu. Dönüyor işte bak. Şimdi boyayla bir bakacağız. Emre'cim nerede vardır belki sarı boya.
Sıkıyor birader.
Nasıl sivrisinek var ya?
Ne sıkıyor? Yatakları fazla mı sıktı? Buraları.
Hangi yatak var?
Baba normal.
Hı?
Normal, çok normal şu an, çok iyi.
Allah Allah.
Çok iyi. Ya burayı diferansiyel çevirecek ya. Sen buradan çevirmeyeceksin.
Bırak bakalım.
Buradan çevireceksin bu arada.
Azıcık dur, azıcık dur. Elini çek.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi.
Ha?
Çok iyi. Şu an hiç ellemem baba.
Boşluk var mı bak?
Yok.
Daha civata sıkılmadı.
Daha sıkacağız.
Sıkılmadı yani.
Alttan sıkacak. Biraz da alttan sıkmak lazım. <laughs> Biz bunu...
Sıkar mı Yasin bu araba?
Dur bakayım. Şöyle gidiyor. Düzenleyeceğiz zaten de.
Şimdi ters.
Bunlardan bunlar ne sen? Bunlardan geldiğini biliyorsun değil mi?
Yasin bu da hiç gitmiyor.
Sök abi o zaman. Aa bak bunda bir yere kadar plastik.
Kendisini ver. Bizimkini ver. Bizimkini ver. Deneyeceğiz abi. Deneye deneye. Dişleri alışmış olması lazım.
Dişleri vahim durumda. Adam buna göre yaptı onu.
Bunun içine girmiyor ya. Ya ne oldu?
Ben sana girmez dedi.
Bu. Bizim civataya girmiyor.
Demek ki büyük. Büyük.
Ne?
30'dan büyük.
Evet.
Bak sildi. Sildi, sildi. Ya.
Hayır.
Hayır.
Ha?
Evet. Hayır.
Onu ver.
<laughs> Ona değil o. Ona mı?
Bu kaç?
32.
Biz bunu hiç kullanmamışık ki. Biz bunu nereye söktük?
Abi bu boku çıktı bunu vura vura. Buna vurdu ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu vura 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 vura. Bu buna girmiyor şimdi bak ben sana söyleyeyim. Bak normalde bu buna giriyor. Bu bunun. 30 bu.
Şuraları şişirmiş.
Şişmiş.
Ver şunu. Şunu da ver.
Ben sana diyorum abi bu. Bu yanmaz daha kolay kolay bu.
Şunu sök. Buradan çıkıyor.
Sökemezsin onu.
Söküyor.
Sökmese de olur, yanmaz. Buraya kadar ısı mı gelecek? Yansın oğlum, yansın. Demir ya geri kalanı. Geri kalan demir.
Tut. Bunu nasıl sök tutacağız? O değil, o değil. O değil.
Tamam sıkıyor işte sen gelene kadar.
Ne lan o?
Hiç güvenemem buna.
Başka bir şey bulsak var ya çok güzel olur. Bir tane de şuraya bağlamak lazım.
Bekle. Bekle dur diyorum işte ya.
Dur. Karma ya. Şunu azıcık ver. Şunu azıcık ver. Girmedi.
Ver.
Aa.
Şuraya da. Nereye çevireceğim ben bunu?
Buraya alacağız. Buraya. Bir tane buraya.
Girmez, girmez. Oraya koy.
Vur. Dur bekle. Eğik var bir tane.
Tut tut.
Olmaz. Olmaz. Bekle, eğik var.
Kalın olacak, kalın.
Şimdi. Çekici versene ona baba.
Çarp da kırılır bu, biliyor musun?
Biliyorum, tehlikeli. Bir de dur bekle, bir tane daha koyacağım. Bir tane daha koyacağım. Nerede o? Düz sana nerede? Düz sana da iyi dayandı aramızda.
Çak. Bu lazım oluyor.
İyi mi? Tamam. Tamam mı? Atacak. Ne oldu?
Yarmış mı?
Yardı.
Ha? Yarmamış. Plastik gelmiş.
Kanadı, kanadı. Kan geldi.
Biraz kalın ya. İnce pardon. Kalın olması lazım aslında.
Gayet iyi şu an. Yeter, nereye sürüyor daha?
Şöyle biraz şey koyu kapatması lazım tam görebilmemiz için.
Basan yerleri göreceğiz. Kenardan menardan basmasın. Anladın mı? Boyasız. Ya.
Ha, şu milli oynuyor.
O boşta değil o.
İstavroz mili.
Hadi Emrecan. Aha. Nereden basmış?
Şuradan sıyırmış.
Ortadan.
O, evet, şurada almış.
O ortadan da basmış. O da ortadan basmış.
Şurayı göremiyorum. Ters çevirelim bir de.
Biraz kurutuyorlar mı boyayı?
Yok be, kurutmazlar.
Ortadan basmış işte.
Şuradan yağladı ama.
Bak tek bir yere sür. Oradan bak. Tek bir diş.
O zaman bu tarafa çevir.
Tek bir diş. Bir de az sür ki boy orada kalmasın. Anladın mı baba?
Şu öbür
Gider yağı içine dağılır o.
Şuraya süren mi?
Sen dibine sürüyorsun. Oraya sürmene gerek yok. Heh. Şöyle şimdi kanadına. Üstüne de sürsen bir şey değişmiyor. Üstüne sürmesine gerek yok.
Bak. Kurumadan çevirmeniz lazım.
Kurumadan çevirmemiz lazım.
Sen bekletiyorsun.
Kurudu zaten. Telefon geldi, kuruttuk.
Kurutuyoruz. Evet.
Ha, ha, o şekil kıvamlı ha.
Ha tamam dursun.
Boşluk bırakmadan. Ha.
Tamam şimdi çevirelim.
Hadi.
Ortadan basmış mı?
Basmamış bir yere.
Hiç basmamış.
Şuradan aldım yok yoksa ya. Şuraya bir daha sürsene. Şuraya sür, bir daha çevireyim. Bir de böyle çevireyim. Ben de bilmiyorum ne yöne döneceğini.
Azıcık sıkı, sıkı çok mu sıkı?
Dışına mı süreceğim baba? Yan tarafına sür. Bir dahaki dişe yap. Başka dişe.
Şurayı tamamla bak, eksik yeri.
Üstünü üstünü.
Üstünü bak, şu köşeyi, şu köşeyi, şu köşeyi.
Şuraya.
Ha.
Şuraya mı?
Biraz daha. Hep dediğim yere değdirmedi hiç.
Göremiyorum ki, şuraya mı diyor ya?
Ha evet. Şu köşeye bak. Neyse. Neyse ben bir çevireyim şunu. Oo, komple bulaştı. Bu ne? Nereden basıyor? Hiçbir şey. Şurayı mı siliyor ya?
Silmiş işte içini.
Şurayı sadece.
Bak içine basmış gel. Basmamış mı?
Bu şurayı basmış bak. Bak şuraya, şuralara basmış bak.
İçeri basmış yani.
Bak şöyle çevireyim de daha rahat gör. Hani internette yazı bir şey.